Beylerim, bu işin sonunda hiç hayır görmem. Hemen tedbir alınmalı.
Tedbir almakta geç kalmadınız beyim. Hala şansınız vardır.
Toya böyle destursuz girmek de nereden çıktı Ertuğrul?
Adalet ararken intikam almak nereden çıktı dayı? İhanetin bedelini yiğit bir alpe ödetmek Oğuz töresine sığar mı?
Ertuğrul! Burada ne yapacağımızı konuşuyoruz. Henüz bir şeye karar verilmiş değil.
Beyler öfkelerinin bedelini ödetecekler ana. Bir kurban isterler. Kurban da Abdurrahman olacak. Buna müsaade etmem.
Bunlar hep senin inadın yüzünden oldu. Şimdi de kalkmış bize ahkam kesiyorsun. Sen geldikten sonra Alpler ne yapacağını, ne edeceğini, kimden emir alacağını bilemez oldular. Şimdi de beylerine sırt çevirip düşman safına geçtiler.
Noyan'ın bütün kış yatıp ordusunun gelmesini beklemeyeceğini söyledim size. Beni dinlemediniz. Siz burada kafanızı gömmüş beklerken Noyan çoktan savaşı başlattı bile.
Üzerime gelme Ertuğrul. Senin de gözünün yaşına bakmam bilesin. Sayende obalarımızın huzuru kaçtı. Ayağımızın altında dolaşma. Bu toyda işin yok. Çık dışarı. Hemen.